Onlara mı teslim edelim yani? Onun için mecburen e, fıkha göre konuşuyorum. Fıkıh etiyle de görüştüğüme göre konuşuyorum. Fatih Kalender hocam da hocam da hepsinin de görüş aynı yöndedir. E, şey, efendim tercih olunması vaciptir. Vaciptir ne demek? Başka yaparın çıkarın yok mecbursun. Bunu yapmadığın anda günahkar olur. Peki ben sulu bırakmam. fezdekiye getirelim. Şu anda Cumhur İttifakı'nın dışındaki e, yeniden refah, saadet, vesairenin adaylarına özellikle İstanbul, Ankara gibi kazanamayacakları kesin ama Cumhur İttifakı'nı kaybettirip CHP'yi demi teröristleri kazandıracağı e, kuvvetli ihtimal olan yerlerde bunlara rey vermek caiz değildir. Rey verenler mesuldür ve günahkar olur ve azaba gider. Sen anne bu işlerden diyemezsin. Ben adama vacibini, günahını anlatmak zorundayım.